Evet, ip atlıyoruz. Bakalım Eren kaç atlayacak. Ben atlamayacağım. <laughs> Olsun ama. 1, 2. Bakalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Aa,
Evet, 7 oldu.
tekrar.
1.
Benim en yaptığım 58 hatırlıyor musun?
Bir şey istiyor mu Zeynep? Yok dedi. Hayır dedi Zeynep. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ya.
Bravo. Hadi bir daha nazar dedi.
Ay.
2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10. 9 oldu. Onda yandın. Atlayacağım bir daha.
Evet.
Bu arada sen pantolon nasıl koşuyorsun merak ediyorum ha. 1, 2, 3.
Aa, yine ya.
Ben terliyorum pantolonla.
Pantolonla zıplayamıyorum ki.
İşte o yüzden tahmin ettim. 4, 5, 6. Olsun, bir daha atla.
Ben havada 58 falan atlıyorum.
Eskiden biliyorum. İp atlamada yaşlandık mı ne? Galiba. 2, 4. Eskiden biz ip atlamada kuyruğa giriyorduk. Şimdi bakalım yazın nasıl olacak.
Ablam var ya.
Evet.
Ablam atlıyor mu? İnanılmaz çok atlıyordu. Ablam kaç atlıyordu?
Hatta YouTube'da videosu var benim de. Bulabilir misiniz bilmiyorum ki, daha 5400 tane video var. Nerede bulacaksınız? Belki bu yaz da ip atlarız. Belli olmaz. Görüşürsek.
Dur tekrar.
Büyük ihtimal görüşürüz de bakalım.
Büyük ihtimal.
Bu yaz çok merak ediyorum nasıl olacak seçimlerden sonra.
Ne seçimi? Allah.
Mayıs'ta seçimler var ya.
Ne seçimi? He, Cumhurbaşkanı.
Cumhurbaşkanlığı.
Sen kime oy vereceksin?
<laughs> Erhan'cığım bunları ben siyasi görüşümü burada söylemeyeyim.
Neden?
Sonra linç yerim. Çalışan kimse ona vereceğim. Tamam.
Aa,
Çocuklara vereceğim oyum, olmaz mı?
olur.
Çocuk partisine vereceğim.
Çocuk partisi diye bir şey var mı ya?
Yok.
Ya tabii. Bayağı havaya kalkıyor ama da zıplıyorum da.
İşte normal sallıyoruz. Sen zıpla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Olsun. <laughs> Atlayacağım bir daha.
Olur.
Yoksa başka oyun mu oynayalım?
Başka oyun ne var ne oynuyor?
Ne istiyorsan yerden körebe, ne istiyorsan zaten kimse oynamıyor, görüyorsun.
Ne oyunlar var ki?
Ya yeşil ışık var, yerden ışık var, futbol, kafana göre bir şey söyle işte, ne bileyim.
Hani bir şey söyle, bilmiyorum. Ne istiyorsun?
Yeşil ışık oluyor.
Yerden çekmiştin. Hırsız polis mi? Ne istiyorsun?
Biri daha geldi.
İbrahim, Yasmin geldi. Sonra sen ne istiyorsun? Yoksa ip mi atlayacaksın? Hadi söyle.
Devam edelim.
Geç o zaman. Bizimle oynamak ister misiniz? Oyun. Hayır dedi bu da. Geç ortaya Eren çabuk. <laughs> Yasmin hoş geldin. Bir şey oynamak istiyor mu? Ah, o zaman sıraya gir. Eren'den sonra sen atla. Biraz ya da başka oyun mu istiyorsunuz? Kurt Baba yerden sık başka bir şey. Seçin kafanıza göre ne istiyorsunuz?
Artık
Yasin'de sıra geç. İp mi atlamak istiyorsun? O zaman 3, 2, 1. Bu arada Yasin hoş geldin yazın yorumlara. Yorumlara Yasin hoş geldin yazın. <laughs> 1, 2. Biraz geri gidebilirsin Yasmin. Evet sıradaki. 1, 2. Bir şey oynamak istiyor mu Zeynep?
Ah 8.
8 saydım. 1, 2, 1, 2, 3. Geri git biraz. 5, 6, 7, 8. İnanılmaz 7. Bravo Yasmin. Devam mı? Eren. Devam hadi. 1, 2.
Bir rekor kırmam lazım.
Ama bir dakika. İpi.
Ben o yüzden havada duruyor hep. Değil mi?
Bak şimdi.
Ben şimdi 50.
1, 2. 3. Şimdi oldu galiba. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Olsun güzel. Atlayacağım mı Yasmin? Oyun oynamayacağım mı? İyi peki sen oyun oynayacağım mı? Ne istiyorsun?
Olur bu devam et.
İyi edelim.
25 miydi? 27 miydi?
27. 1, 2,
Rekorumu kırmaya çalışıyorum.
28.
58 bile olur.
Say içinden. Azıcık ortaya gelebilirsin. Bravo. Şimdi ben niye ip atlamıyorum diye soranlara söyleyeyim. Bir kere boyuma çevirmek çok zor. Boyuma çevirmek çok zor ve ip atlayınca çok tuvaletim geliyor. Açık söyleyeyim bak, ayıp olmasın ama.
34.
O yüzden atlamıyorum.
34.
O yüzden pek ip atlamayı sevmiyorum, anladınız mı? Benim boyuma göre çevirmek pek kolay değil. Yoksa ben de ip atlarım da. O zaman sürekli tuvalete gidiyorum. Bir şey istemem Yasmin. İyi tamam. Eren'e bir alkış. Eren için bu videoya 10.000 like istiyorum. <laughs>
12 bin istiyorum.
12.000 like lütfen.
Kaç like geliyor normalde?
Bilmiyorum. Like pek gelmiyor.
1000, 1000 like falan mı?
Ya aman önemli değil.
300? Al. 200.
O civarda.
İyi o zaman.
1, 2, devam mı?
İzlenmem kaç evet.
İp çözülmüş. Bir daha. Abiyle beraber çevirelim mi? Abi beraber çevirelim bunu. Gel bak abi bize yardım edecekmiş. Teşekkürler. Bir isteğin var mı Zeynep? Şimdi daha rahat atlarsın, geç. Bir. Ama önce bağcıklarını bağlasın. Zeynep çık oradan, çarpacak. Zeynep'ciğim. Bak senin benden bir isteğin var mı Zeynep? Tamam hadi. Bir. Diğer bağcığın da çözülmüş. Pardon abi.